Önce tabii memleket evlatlarıyla alakalı konuşalım üstadım. Allah rahmet eylesin. Gençler hakikaten üzüldü.
Amin.
Biz de cenazedeydik, gittik. Çok ciddi bir kalabalık vardı. Ee, hissiyatınız, duygularınız ve bunun üzerinden derinliğine bir bakışla bu kazaların normal olup olmadığı üzerinde ne düşünüyorsunuz siz?
Tabii bilgi sahibi hı hı. değiliz ama ihtimaller üzerinde e, durabiliriz.
Kesinlikle.
Ve olayın e, bana kalırsa e, bu konuda toplu, yani o cenaze namazına katılan insanlar dini bir görev yaptılar, hı hı. bir dayanışma gösterdiler ama bu tür olaylara karşı toplumun şuur altında çok derin kuşkular olduğunu ve e, bunun aslında bir talebi içinde barındırdığını, yani bu olayın soruşturulması gerekir. İlk bakışta hiçbir sorun olmayabilir, gerçekten bir problem olmayabilir. Bir trafik kazası. Çünkü ecel gelince baş ağrısı bahane. Bir defa iman boyutundan bakarsak Azrail'in hata yaptığı, erken geldiği ya da geç geldiği görülmemiştir. Öyle bir şey olmayacak. Dolayısıyla bu bir eceldir. Ve bil kader hayrihi ve şerrihi minallahu teala. Şer güçlerin tezgahladığı bir komplonun sonucu olsa da bir kaderle, ecelle karşı karşıyayız. Hı hı. Bu tamamen tabii seyri içinde gerçekleşen bir olay olsa da, ama eğer bunun arkasında bir komplo varsa, hı hı. bunun kimler tarafından, niçin ve nasıl tezgahlandığını, ona sebep olan kişilerin sorumluluklarını bu ön kabulümüz görmemizden gelmemize mani de değil. Dolayısıyla soruşturulması gerekir. Hı hı. Ee, bir tır arkasından çarpılıyor. Ee, Ben size hemen sormuştum, acaba bulundukları araba <clears throat> elektronik bir araba mı? Çünkü elektronik arabalar dışarıdan kolaylıkla manipüle edilebiliyorlar. Hı hı. Yani akıllı arabalar her zaman akıllıca hareket etmeyebilir. Başka bir aklın kontrolüne girebilir. Eğer arabanın kendisinde elektronik bir sistem yoksa, ki yokmuş.
Orta segmentten bir araç.
<clears throat> O zaman ikinci etaba bakacağız. Arabada teknik bir arıza mı vardı? Ya da bu arıza o araba bir yere yıkamaya bırakıldı ya da başka bir yere e, verildi ya da kiralık bir arabadır. O zaman bir mekanik e, sistem hatası var. Bir kasıt yoksa bile bir taksir mi var? Hı hı. E, ya da hızlı kullanılmaktan kaynaklanan yol kaygan mıdır? O zemine bakmak lazım. E, kendilerinde bir hata yoksa Tır yanlış mı solladı? Çünkü bu tır hikayeleri biliyorsunuz Susurluk'ta da yaşanıyor.
Yani evet, kamyon, tır, evet.
Ani bir fren mi yaptı? Nasıl oldu bu kaza? Çünkü bir araç hızı duran araca çarpmıyorlar. Biri gidiyor, arkadan daha hızlı gelse bile ikisinin hızını birbirinden çıkarttıktan sonraki artan hızla çarpması lazım ama araba, araba haşat olmuş. Dolayısıyla orada acaba ya da başka bir araçtan kaçarken arkadan gelen bir araçtan kurtulmak Hı. isterken mi çarptı? Onları bilmiyorum. Yani ben araba kullanmayı bilmediğim için çok fazla o trafik detaylarını Hı. bilemem. Ama yolcular, özel kişiler, İnsani Yardım Vakfı ve bir de uçak mühendisi olan bir kardeşimiz.
Evet.
Bu hep hatırlanacaktır. Eğer soruşturulup gerçek ortaya çıkmazsa. Yani işte kendi arabasıyla gidecekmiş. Son anda bu arabayı seçmiş. On,
Evet, merhum Tarık kardeşimiz. O ayrıca Baykar'da İHA ve SİHA'ların bu bağlamda performans takım içerisinde grup takım lideri.
evet. Evet.
Baykar'da olmuş olması zaten çok dikkat çekici.
O da yani dikkat edilmesi gerekir.
Ee, konuştuğumuzda
Ya Isparta uçağında işte bakıyorsunuz, hmm. yok bizim işte e, kara kriptoları var e, bu Irak tarafında hmm. ya da e, bizim hava kriptoları var Çanakkale tarafında, o kriptoları yazan arkadaşlar e, bir şekilde evet e,
hmm. Evet, araçta tabii böyle. Tabii böyle kıymetli gençler yani Allah rahmet eylesin. Ne, sebep sonuç ilişkileri önemli.
arabayı kullanan arabayı kullanan herkesin de dikkatli olması gerekiyor.
Dikkat etmemiz lazım.
Özellikle e, bugün e, gelen bir takım haberler vardı. Dün de bir sanatçı sahne aldı Fransa'da. Aniden e, performans sırasında e, tak diye düştü.
Evet, düştü.
Bu o, aşılardan e, sonra e, ani e, işte bu e, beyne pıhtı atmalar ya da kalpteki e, ya da tansiyon, ani tansiyon düşüklükleri gibi, yani aşı olanlar e, en azından e, çok daha dikkatli hareket etmeleri hmm. gerekiyor. Yani diğer bütün rahatsızlıklar, yani astımı olan da tansiyon düşüklüğü ya da yüksekliği, bunların hepsi e, trafikte sorun oluşturabiliyor. Artık biraz da kış mevsimine giriyoruz. Havalar aniden soğuyacak, sekiz dereceye düşecek deniyor. E, kar yağacak deniyor, buzlanma olabilir. E, dikkat etmemiz gerekir. Yani hmm. e, bu tamamen insanların bir ihmali sonucu, teknik bir e, sorundan çok e, insani bir e, sorun da olabilir. Dikkat edelim inşallah.
Evet, mesela siz yayından önce hemen bana FETÖ ilk milli İHA'mızı nasıl düşürdü diye bir çalışmayı verdiniz. Gerçi henüz ben okumadım.
Evet.
Siz bunu okudunuz mu? Bu parası satıl, satılan bir şey değil, bir kitap değil.
Ee, yani bana olayı anlatan bir şey, bana da birkaç göndermişler.
Evet.
Ben de size vereyim istedim.
Hmm. Yani İHA'lar dediğimizde Aselsan mühendislerimiz aklımıza geliyor.
Ankara'da.
Direkt geliyor tabii tecrübeler açısından.
Yani e, o konuda e, ilginç, yani nasıl e, milli projeler sabote ediliyor bana anlattılar. Ben onları bir kitaplaştırın bari dedim. Belki e-book olarak da yayınlayacaklar.
Hmm.
E, Türkiye'de bu teknoloji savaşında e, bizim görmediğimiz başka boyutunu anlatan bir kitap yapacak.
Tabii neler var neler olabilir. Tabii İçişleri Bakanımız da cenazedeydi. Hatta bir konuşma yaptı. Ben de orada olduğum için biliyorum. Ee, birebir tanıdığı isimler olduğu üzerinden de açıklamalar yaptı. Gerekeni yapılacağına dair inancımız zaten tam. Tabii e, hani Baykar'dan Tarık kardeşimizin orada oluyor olması ve e, normalde aslında Bursa'ya kendi aracıyla git, gitme planı yaparken bir bakıyor ki aa, aracı bozuluyor. Nasıl oluyorsa onun da araştırılması lazım. Sonra dördü aynı araçta buluşuyorlar. Bunlarla alakalı tabii Serdar Bey, TUSAŞ'ın yani Türkiye Uzay Araştırmaları Sanayisi'nin başındaki ya üst düzey yetkililerden hem pazarlama müdürü hem iletişim müdürü, o da bir kazada vefat edince, bu da üstüne gelince geçtiğimiz günlerde burada canlı yayında konuk olmuştu Doğan Kasadolu, Yahudi asıllı iş adamı. Ben Osmanlı Yahudisiyim der sözlerine başlarken. Yayında çok ilginç bir takım iddialarda bulunmuş ve Selçuk Bayraktar'ın özellikle çok ciddi ve dikkatli korunması gerektiğine dair Baykar çalışmaları, çalışmaları üzerinden açıklamalarda bulunmuştu değerli izleyenler.
Korunması gerektiğini.
Bunun akabinde bu tür şeylerin gelişmiş olması bazı soruları aklımıza getiriyor. İddialı bir takım ifadelerdi. Bir V T R'miz var. Yönetmenim hazırsa onu izleyelim. Bakalım e, ya, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, Türkiye doğumlu bir e, Yahudi vatandaşımızın Mossad'a dikkat çekerek suikastler planlıyor olabilirler ve ellerinde öyle teknolojik imkanlar var ki deyip örneklemeler yapıp özellikle Selçuk Bey'in ismini vererek çok dikkat edilmeli, çok iyi korunmalı dediği o açıklamaları birlikte izleyelim değerli izleyenler.
Çıkan Musevi iş adamı Doğan Kasadolu, İsrail İstihbarat Teşkilatı Mossad'a ve çeşitli tekniklerine karşı dikkat çekici uyarılarda bulunmuştu.
Bunu Mossad'a da yaptırabilir. Mossad'ın çok enteresan sistemleri var. Bir tanesi Reduviidae familyasına ait suikastçı böceği kullanıyorlar. Bu böcek efendim üstüne attığın zaman adamın bir şekilde on saniyede adamı öldürüyor. Ama bunu tek kullanabilen teknik olarak Mossad. Bu son derece etkin. Hemen insanı beş dakikada zehirliyor, bitti. <laughs> Bu tekniği kullanıyor adamlar. Ha. Şimdi bunu buna karşı bizim bir tedbirimiz var mı? Yok.
Akit T V'deki Doğan Kasadolu, Türk İHA ve SİHA'ları yapan ekipten uluslararası aktörlerin oldukça rahatsız olduğunu ve söz konusu ekibin iyi korunması gerektiğine de dikkatleri çekmişti.
Devlet buna, buna bu bilim adamlarımıza sahip çıkması lazım.
Şimdi bakın, Türk SİHA'larından rahatsız oldu. Kim? A B D'li senatörden Türkiye karşıtı bir hamle daha. Şimdi ben Türkiye karşıtı bir hamle, ha, Türkiye karşıtı olabilir. Ama burada bizim bu işlemleri yapan, benim hep aklımda, hep kafamda, bunun başındaki sayın kardeşimiz, ekip, efendim yeterince korunuyor mu?
<clears throat> Selçuk Bayraktar.
Tabii efendim, bu, bunlar bir pırlanta. Dünya çapında çocuklarımız.
Tabii, tabii.
Peki bunları e, nasıl muhafaza edeceğiz? Nasıl muhafaza ediyoruz? Geziyor mu bu arkadaş? Dışarıda dolanıyor mu? Bir yere gidiyor mu? Bir arkadaş yemeğine yalnız mı gidiyor? Ekibi var mı? Veyahut da onun yardımcıları tek başına değil.
Çok önemli.
Dolayısıyla şimdi burada hedef göstermiş bu adam. Ya burada diyor ki işte bu SİHA'lardan rahatsız oldum, bu işi halledin demek istiyor. Bunu da kime yaptıracak? Bilmiyoruz. İşte okuyoruz. Mesela uluslararası teşkilatlar var. Bunu Mossad'a da yaptırabilir.
Bu hayati uyarılardan hemen sonra Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş Kurumsal Pazarlama ve İletişim Başkanı Serdar Demir şüpheli bir trafik kazasında hayatını kaybetti.
Evet, başarılı sunucu Feridun Erdoğral'a konuk olmuştu Doğan Kasadolu ve bu açıklamaları Akit T V ekranlarında yapmıştı. Biz de bu yaşanan gelişmeler üzerinden doğal olarak hatırladık bunları. Hani bir Yahudi asıllı bir iş adamının Mossad merkezli bir konu üzerinden bir takım olasılık ve tehditleri ifade ederek risk analizini yapıyor olması önemli. Buradan baktığımızda e, kaygıları paylaşmamak elde değil Üstad.
Yani artık bakın e, akıllı şehirler, akıllı evler, akıllı iş yerleri, akıllı bilgisayarlar falan filan diyoruz. Aslında bu akıllı denilen sistemler artık bir Starlink iki beş G ile çok kolay bir şekilde manipüle edilebilir. Yani sizin evinizdeki, bunu biz burada daha önce Time dergisinde, yani sizin evinizdeki Wi-Fi bir silaha dönüşebilir.
Yani silaha dönüşebilir. Kaç kere konuştuk. Evet. Hı hı.
Evinizdeki kediyi de öldürebiliriz.
Hı hı.
Yaşlıyı da öldürebiliriz. Kalp hastasını da öldürebiliriz. Şeker hastasını da. Çocuklara da zarar verebilirler. Bu teknoloji sanıldığı kadar masum değil. Ve biz burada daha önce, aylar öncesinde Google'un bir akıllı ev monitör oryantasyon merkezinden, trafosundan söz etmiştik.
Hı.
Çok ekonomik fiyatlarla Türkiye'de bulunuyor. Ve bu sistemi kullanarak akıllı bir tane dairenin olduğu apartmanı topyekun havaya uçurmak mümkün.
Hı.
Yani
Diyorsunuz ki doğalgazı uzaktan açarım.
ister tra- sizin elektrik trafolarınızı, ister evlerinizi, ister iş yerlerinizi tamamen e, hiç bomba sokmaya gerek yok. Hareket eden cihazların e, hepsi Starlink'ler üzerinden izlenebilir. Ve buralar R F ki biz bunu yıllar öncesinde konuştuk o, ve o zaman ilk bahsettiğimde insanlar anlamadılar, salladı diye e, haberler yapmışlardı. Evet. <laughs> Uykusuzlar.
Karikatürleriniz yapılmıştı.
Evet. R F, R F'le metal cihazlar e, tamamen e, çok farklı bir şekilde içindekilerle birlikte e, yani elektronik sistemlerinizi tümden e, tahrip edebilirler.
Manyetik silah.
Yani elektronik bir araca binmiş olmanız gerekmiyor. Yani fren sisteminizin e, A B S e, şeklinde olması gerekmiyor. Mekanik sistemleri de kilitleyebilirler. Artı e, bir yandan da laserlarla noktasal olarak artık tekerinizi patlatmak için çok farklı yöntemler kullanabilirler.
Buradan kamuoyu adına bu bağlamda bir takım endişe ve kaygıları paylaşıyoruz ve e, tabii yetkililerin de üzerlerine düşen vazifeyi en iyi şekilde yapacaklarına olan inancımızı burada ifade ediyoruz.
Ama biraz yani inancınızı çok fazla ifade etmeyin. Çünkü geç kaldık. Hem e, uzay işgal edildi. Yani artık e, yani Allah korusun her türlü saldırıya açık halde getirildi e, dünya. Bunu sadece Türkiye için söylemiyorum. Yani hallolur bu işler. Bir korkuya da değil.
Yok yok, o bağ.
Yani onların planı varsa Allah'ın da bir hükmü var. Hı. Yani özellikle bugün için bizden havf ile reca, korkuyla umut arasında bir yerde durmamız gerekir. Hallederiz, yandık bittik, yok efendim.
Tabii denge.
İkisi de insanlar için e, biraz aldatıcıdır.
Eyvallah.
Aşırı özgüven ve ya da korkakça bir teslimiyet asla kabul edilemez.